İYİ Parti grubu adına Sayın Bedri Yaşar. Sayın Yaşar, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de mübarek Ramazan'ı Türk İslam alemine hayırlar getirmesini Yüce Mevla'dan niyaz ederek sözlerime başlıyorum. Ama Sayın Akbaşoğlu hazır burada gelmişken söyleyeyim diyor ya, 30 yıl yetecek doğalgaz borcumuz var. Sayın Akbaşoğlu, size sesleniyorum. Şu an aldığımız doğalgazın %25'ini Ruslara yazdırıyoruz, yazdırıyoruz, haberiniz olsun. Yazdırıyoruz. Paranız varsa borcunuzu ödeyin. Ona buna söyletmeyin. Devam ediyorum. Son dönemde özellikle kredi kartı borçları, Sayın Başkanım, kredi kartı borçları rakamsal olarak 4 milyon 130 bin adede çıktı. 4 milyon 130 bin kişi sizin biraz önce tasvir ettiğiniz Türkiye'de 24 milyonda kredi kartlarından dolayı açılmış dosyalar var. Aynı şekilde yine ödenen toplam rakam %83 artarak 215 milyardan 429 milyara çıktı bireysel kredi kartlarının toplam hacmi. Diyorsunuz ya, işte vatandaşın durumu bu, geçim durumu bu. Aynı şekilde bugün 8.500 liralık asgari ücretten bahsediyoruz. Açlık sınırının 9.425 liraya ulaştığı bugünkü rakamlarla bugün asgari ücret 8.500 lira. Bugün enteresan bir telefon aldım, onu buradan paylaşmak istiyorum. Hani siz diyorsunuz ya, Türkiye güllük gülistanlık. Trabzon milletvekillerimiz burada vardır. İsmini de kaydedebilirsiniz. 7. bölge, Trabzon 7. bölgede şu ana kadar taşeron işçileri var. Bir firmaya çalışan taşeron işçileri var. Firma değişiyor. İsmini de buradan söylememde mahsur var mı bilmiyorum. Hedef Tur diye bir firma yeni temizlikte kullanmak üzere çalıştıracağı elemanları alıyor. Ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki asgari ücret 8.500 lira. Eğer 8.500 liralık ücreti ben senin hesabına yatırırım. Eğer diyor bunun 5.000 lirasını bana geri getirirsen sözleşmene devam ederim. Getirmezsen sözleşmeni feshederim. Diyorlar ki kardeşim 3.500 lirayla bugünkü ülke şartlarında geçinmek mümkün mü? Değil. Bak ismiyle söylüyorum. Vahit Zengin, Galip İnal, Ramazan Günel.
3 gün önce bunların işlerin iş akitleri feshediliyor. Gerekçeye bakın, gerekçeye. 8500 liralık asgari ücreti alacaksınız ve bunun 5000 lirasını geri getirmezseniz, nerede bu? Devlet Su İşleri 7. bölgede alan firmanın teklifi. Sizin ülkeyi getirdiğiniz durum bu. İşte ben isim de söylüyorum, şahısların ismini de söylüyorum. Duyan arkadaşlarımız varsa lütfen müdahale etsinler. Bu ihaleleri yaparken müdahale etsinler, ödemeleri yaparken müdahale etsinler. Peki ne oluyor? Siz 2002'de iktidara geldiğinizde bir şey dediniz ki 2.2 milyon kişi sosyal güvenlik kurumlarından geçiniyor. Her aile 4 kişi olsa 8 milyon kişi sosyal güvenliklerin kurumlarından geçiniyor. Bugün 6.3 milyon diyorsunuz. Bunu 4 ile çarptığınız zaman 24 milyon kişi bugün sosyal güvenlik kurumlarından geçiniyor. Zaten en fazla tehdit ettiğinizde şu: eğer Millet İttifakı yarın seçimi kazanırsa bu sosyal yardımların tamamı kesilir ha diye tehdit ediyorsunuz. Şimdi milletinin 3 kat fakirleşmesini, yani 2 milyon aileden 6 milyon aileye çıkmasını bir icraat olarak anlatıyorsunuz. Ülkede yaptığınız işte bu sene diyorsunuz 100 milyarın üzerinde sosyal güvenlik harcamalarına rakam ayırdık diyorsunuz. Yani bununla övünen bir hükümet olarak herhalde yoksul sayısını artırmakla övünen ülke olarak da tarihe geçeceksiniz. Bugün özellikle yoksul ülkeler sınırlamasında neredeyiz biliyor musunuz? 101. sıradayız. 101. sıradayız. Dünya genelinde sıralanan ülkelere baktığımız zaman refah seviyesine göre biz 101. sıradayız. İşin özeti ne biliyor musunuz? Ürettiğimiz gayri safi milli hasılanın %80'ini %20 paylaşıyor, %20'yi de %80'i paylaşıyor.
Tamamlayın sözlerinizi.
Özellikle orta gelir grubunun muhakkak güçlendirilmesi lazım. Gelir adaletsizliğine, fırsat eşitsizliğine son verilmesi lazım. Bu konunun üzerinde çok ciddi oranda çalışılması lazım. Onun için bu araştırma önergesini getirdik. Özellikle küçük işletmeler, bırakın 8500 lirayla geçinmeyi, her birinin cebinde 3-4 tane kredi kartı, birini diğerine aktarmaktan bıktılar, usandılar, yoruldular ama az kaldı. Zaten 21 yılda ülkeyi getirdiğiniz nokta bu. Bundan ileriye de götürebileceğinizi tahmin etmiyoruz. İnşallah imkan, fırsat olur. Biz iktidara geldiğimizde bunlarla, yoksullukla, özellikle yasaklarla nasıl mücadele edileceğini de ifade etme şansını buluruz diyor. Şimdiden herkesin Ramazan'ını tebrik ediyor, saygılar sunuyorum.